Annemin sancısı tuttu, ona yardım edin. Kardeşimi karakolda mı doğuracak? Beni babama teslim ederler, seni hapse atarlar, parayı da alamazsın.
Nazlı'yı da alamam. Boku yedik.
Yeşilçam'ın büyülü dünyasında yıldız gibi parlayan minik bir melek vardı. Gülşah Alkoçlar, Hülya Koçyiğit ve Selim Soydan'ın kıymetli kızları. O masumiyetin, sevimliliğin ve içten gelen bir gülüşün ta kendisiydi. İşte o yıllarda Kemal Sunal'la birlikte rol aldığı unutulmaz İbo'yla Güllüşah filmiyle kalplerimize taht kurdu.
Allah!
İbişko!
Bu kız cinlere karıştı ya.
Ne inim ne cinim. İbo ile Kadife'nin arkadaşı Gülşah'ım.
Küçük bir kız çocuğunun rolünde yaramazlığıyla bizi büyüledi ve kalbimizin en derin köşelerine gizlice yerleşti.
Böyle çocuk düşman başına!
Pek çok yapımda boy gösterdikten sonra sinemanın perdesini geride bırakarak sessiz sedasız geri çekildi. Gözlerimizden kaybolurken içimizde hüzünlü bir boşluk bıraktı. Hatıralardaysa bir masal kahramanı olarak sonsuza dek yaşayacak. Gülşah Alkoçlar kısa süren ama etkisi kalıcı olan bir iz bıraktı hayatımızda. yirmi dört Nisan bin dokuz yüz altmış dokuz tarihinde büyülü bir dünyanın kapılarını aralayan bir melek doğdu. Gülşah Soydan Alkoçlar. Annesi Yeşilçam'ın ışıltılı yıldızı Hülya Koçyiğit, babası ise eski milli futbolcu Selim Soydan'dı. Gülşah'ın dünyaya gelişi tıpkı annesinin güzelliği gibi büyüleyiciydi. Gülşah sinema dünyasına adım attığı ilk yıllarda izleyicilerin gönlünde taht kurmayı başardı. bin dokuz yüz yetmiş beş yılında başlayan yolculuğunda Gülşah, Gülşah Küçük Anne, İbo'yla Güllüşah, Gülçiçek, Kader, Arkadaş ve Süper Yıldız gibi unutulmaz filmlerde yer aldı. Bu filmler onun yeteneğini ve oyunculuk becerisini en parlak şekilde sergilediği yapımlardı. Gülşah her bir karakteriyle kalbimizde iz bırakmayı başardı. İzleyiciyi büyüleyen masumiyeti ve saflığıyla sinema dünyasının unutulmaz çocuk oyuncularından biri oldu. Gülşah her sahnesinde bizlere duygusal bir yolculuk yaşattı ve kalplerimizde yer edindi. İçtenlikle ilk çocuk anılarını ve sinemaya başlama serüvenini şöyle anlatır. Annemin dönemin meşhur sinema sanatçısı olması ve babamın tanınan bir futbolcu olması benim de onlar sayesinde tanınmamı sağlamıştı. Henüz beş yaşında hayatımın ilk çocuk filmi Gülşah çekildi.
Bu deneyim içimde büyüyen heyecanın ilk adımlarını temsil ediyordu. Setteki kamera benim için sadece bir oyun aracı değildi. Kendimi kendi dünyamda oynarken bir yandan da büyülü bir masalın içinde sürükleniyordum. Bu unutulmaz anılar onun için sadece bir film çekimi değil, aynı zamanda masumiyetin, hayal gücünün ve keşfetmenin saf bir ifadesidir. Çocukluğunun en özel anılarını sette geçirirken gerçeklikle hayal arasındaki sınırlar bulanıklaşır. İlk film Gülşah'tır. Bu film Gülşah'ın ilk büyük adımıdır ve onun hayatında bir dönüm noktası olarak kalır. Sinema kariyerinde en akılda kalıcı eseri ise hiç şüphesiz İbo'yla Güllüşah filmidir. Bu filmde Türk sinemasının efsanevi komedi oyuncularından Kemal Sunal'la birlikte başrolü paylaşır. İkisi arasında göz kamaştırıcı bir uyum ve içtenlik dolu bir oyunculuk sergiler. İşte bu film Gülşah'ın yıldızını zirveye taşırken biz izleyicilerin kalplerini de kazanır. Sahne sahne, replik replik film o kadar etkileyici ve özel bir atmosfere sahiptir ki unutulmaz anılarıyla hafızalarımızda derin bir iz bırakır. İşte o anlarda Gülşah büyülü bir masalın içindeki gizemli prenses gibidir. İzleyicilerin kalbini fetheden büyücülüğe sahiptir.
Vişne çok güzelmiş İbişko, sana da vereyim mi?
İstemem, istemem.
Ne konuşup duruyorsun?
Konuşuyorum değil mi?
Gülşah, Gülşah filmin en küçük oyuncusu olarak adına kurulan stüdyonun büyülü dünyasına hızla adım atan bir peri masalıydı. Annesiyle babası o küçük yaşta sergilediği büyüleyici oyunculuk yeteneği ve ailesine sağladığı gurur dolu katkılardan ötürü sık sık dile getirirlerdi sevgi ve gurur dolu sözlerini. Gülşah, annemle babam o yaşlarımdaki oyunculuk kabiliyetim ve aileme katkılarımdan dolayı benimle gurur duyduklarını sık sık dile getirirlerdi. Fakat okul hayatım başlayınca bir seçim yapmak zorunda kaldım. Doğal olarak okulu tercih ettim der. Bu karar içinde buruk bir hüzün bıraksa da Gülşah'ın sinema sahnesinden ayrılmasıyla birlikte şüphesiz sinema dünyası ve seyirciler o muhteşem oyuncudan mahrum kalacaktı.
Aman bir tanem, kızma sen. Ne demişti doktor amca? Kızmayacaksın, hiç üzülmeyeceksin.
Yıllar hızla geçerken Gülşah on dört yaşına girmiştir. O zamanlar Uludağ'ın etkileyici güzelliklerine hayrandı. Adeta bir aşığıydı. Bilmezdi ki tam da orada gelecekte evleneceği adamla karşılaşacağı o anı yaşayacağını. Gülşah, aşık olduğum Uludağ'da bir gün evleneceğim insanla tanışacağımı nereden bilebilirdim? Ender Alkoçlar'la Uludağ'da yılbaşı günü tanıştım. İlk görüşte aşk derler ya, ta kendisiydi. bin dokuz yüz seksen dört yılbaşı akşamında tanıştığımız ilk gece Gülşah seninle bir gün evleneceğiz dedi der. O an Gülşah için yeni tanıştığı biriyle söylenen bir cümle değildi. Çünkü Ender onu yıllardır Uludağ'da gözlemlemişti. Sessizce takip etmişti. Evlendikten sonra aile fotoğraf albümlerine baktıklarında bir şaşkınlıkla karşılaştılar. Hep birlikte çektirdikleri bir fotoğrafta Ender aynı karede belirivermişti.
Bu bizim için güzel bir hatıra oldu, yıllar sonra bile der. bin dokuz yüz seksen sekiz Ocak ayında henüz on sekiz yaşında hayatının en anlamlı adımını atar ve Ender Alkoçlar'la evlenir. Yılın Aralık ayındaysa sevgilerinin meyvesi olan ilk çocukları Neslişah dünyaya gelir. Gülşah o küçük melek bize uğur getirdi ve kalbimizdeki sevgiyi daha da derinleştirdi. Ardından bin dokuz yüz doksan üç Temmuz'unda ikinci kızımız Aslışah dünyaya gelince ailemiz daha da büyümüştü. Ancak içimde her zaman tek çocuk olmanın yarattığı bir hüzün vardı. Büyük ailelere özlem duyardım. Ancak iş hayatına atıldığımda üçüncü bir çocuğa cesaret edemedim. İşime olan sevgim ve büyüme hedeflerim beni sürüklerken aynı zamanda kızlarım büyüyor, Alkoçlar Oteli de büyüyordu. Üçüncü çocuğumu bulmuştum aslında ve bu yolculuğa birlikte devam etmeye karar verdik der. on sekiz yaşında genç bir anne olarak hayatın ağır sorumluluklarının üstesinden gelmeye çalışırken annem benim hayatımda büyük bir kahraman olmuştu der. Gülşah, annem çocukların sorumluluğunu üzerine aldı. sekiz ay Bursa'da benim yaşadığım evde çocuk baktı. Bütün gün çocuğuma bakıyor, yemeklerimi de yapıyordu diyerek annesi Hülya Koçyiğit'in fedakarlığını ve hiç kimsenin bilmediği bu sırrı paylaşır. Annesi sevgisi ve fedakarlığıyla adeta ışık olur. Onun varlığı hayatının en zorlu anlarında Gülşah'a güç ve umut verir. Gülşah Alkoçlar'ın hayatının zorlu bir dönemini işaret eden göğüs kanseri teşhisi onun ve sevenlerinin kalbini derin bir endişeyle sarstı. iki bin on beş yılında bu haberle yüzleştiğinde yaşadığı duygusal sarsıntılar tarif edilmezdi. Korku, belirsizlik ve umutsuzluk arasında gidip gelen bir denizde yüzmek zorunda kaldı. Ancak bu zorlu süreçte bile Gülşah'ın güçlü iradesi ve savaşçı ruhu ön plana çıktı. Kemoterapi tedavisiyle mücadele etti. Saçlarının dökülmesi gibi acı gerçekleri kabul etti. Her gün kendi içinde güç toplamak için mücadele verdi. Bedeninden akan yaşlarla umutsuzluğa karşı direndi. Ve sonunda yılmadan, yıkılmadan sağlığına kavuştuğunu açıkladığında yüreklerimize bir sevinç ve umut ışığı doğdu. Bodrum'da eşiyle birlikte görüntülendiğinde saçlarının tekrar uzadığı ve artık peruk kullanmasına gerek kalmadığı gözlemlendi. Gülşah'ın bu hastalıkla dolu süreçteki gücü ve direnişi ona olan saygımızı ve hayranlığımızı daha da arttırdı. O yaşadığı bu zorluğun üstesinden gelerek gerçek bir kahraman olduğunu kanıtladı. Gülşah kızlarıyla arasında az yaş farkı olduğunu söylerken içinde bir sevgi fırtınası hissediyordu. Onlarla anneden daha çok arkadaş gibiydi. Bu aralarındaki bağı daha da özel kılıyordu. Kalbinin derinliklerinde annelik duyguları onların korunmaya ve kollanmaya ihtiyaç duyduğunda daha da güçlü bir şekilde ortaya çıkardı. Sevgiyle dolu bir anne gibi onları kucaklarken dostça dertleşir, birlikte güler gezerdi. Neslişah duygusal bir ruha sahipti.
ve manevi değerleri yüksekti. Çalışkanlığı ve başarısıyla büyük bir iş kadını olmuştu ve Gülşah onun aynı zamanda iyi ve titiz bir anne olacağına yürekten inanıyordu. Aslışah ise özgüveni yüksek, hırslı, kararlı bir genç kızdı. Eğitimine büyük önem veriyordu. Sporla da ilgileniyor, enerjisi ve tutkusuyla kendini gösteriyordu. Gülşah güzel kızlarına her zaman destek olmanın yanı sıra onların yeteneklerini keşfetmeleri ve hayallerini gerçekleştirmeleri için onlara rehberlik etmekten büyük bir mutluluk duyuyordu. Birlikte geçirdikleri anlar sadece bir anne ile kızlar arasındaki bağı güçlendirmekle kalmıyor, aynı zamanda duygusal bir köprü kuruyordu. Bu sevgi dolu yolculukta Gülşah kızlarıyla birlikte büyüyor, paylaşılan mutluluk ve başarılarla kalpleri birbirlerine daha da yaklaşıyordu. Gülşah Soydan Alkoçlar genç yaşında kayınvalide olmanın mutluluğunu yaşıyordu. Henüz kırk yaşındayken büyük kızı Neslişah erken bir evlilikle Batu Aksoy'la dünya evine adım atmıştı. Ancak bu evlilik kısa bir süre sonra sona ermiş ve Neslişah yalnız kalmıştı. Fakat kaderin cilvesiyle parlak bir oyuncu olan Engin Altan Düzyatan hayatına girdi. Gülşah Alkoçlar'ın kızı Neslişah, Engin Altan Düzyatan'la iki bin on dört yılında mutlu bir evlilik kurdu. Gözlerden uzak, sade ve samimi bir birliktelik sürdürdüler. Medyanın arka planına çekilmeyi tercih ettiler. Engin Altan Düzyatan ve Neslihan Alkoçlar'ın iki bin on altı yılında Emir Aras adını verdikleri sağlıklı bir erkek bebekleri dünyaya geldi. Bu mutlu ailenin yüzleri sevinçleriyle aydınlanıyordu. Her bir anları, sevgi dolu anıları ve birlikte geçirdikleri zamanları özel bir hazine gibi saklıyordu. Gülşah Alkoçlar çocuklarının mutluluğunu görmekten ve onların güzelliklerine şahit etmekten büyük bir memnuniyet duyuyordu. Hayat zaman zaman sürprizlerle dolu olsa da onlarla birlikte güçlü bir aile olmanın huzurunu yaşıyor ve geleceğe umutla bakıyordu. Zihinlere kazınan bu çocuk oyuncu kalpleri fethetti ve büyülü bir masalın kahramanı gibi hatıralarda sonsuza kadar yaşamaya devam ediyor. Onun varlığı saf bir güzelliğin sembolü haline geldi ve sinemanın büyülü dünyasına ışık saçan bir ışıltı olarak unutulmaz bir şekilde anılıyor. Gülşah o naif gülümsemesiyle bize umut veren, hayal gücümüzü besleyen bir melek gibi hatırlanacak. Onun sahnedeki varlığıyla hayatlarımızı renklendiren ve içimizdeki çocuğu canlandıran o anlara dönüş yapmaktan mutluluk duymaya her zaman devam edeceğiz. O büyüklere bile masalların gerçek olabileceğini hatırlatan bir ilham kaynağı oldu. Sadece beyaz perdede değil, kalplerimizde de sonsuza kadar yaşayacak olan bu küçük kızı unutmayacağız. Diğer videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Çikolatamı sokaktaki çocuklarla paylaşmışım. Dadım insan malını kimseye vermez diyor. Akşam dokuzda yatakta olmalıyım. Sabah sekizde kalkacağım. Sekiz buçukta kahvaltı ve ders. İbişko!
Ödümü kopardın kız.